Minişler Hasta Oldum. İyi seyirler. Geliyorum. Ah, küçük kardeşim. Uh, bir kase tarhana çorbası. Evet. Kesinlikle. Ay bakalım. <laughs> Teşekkürler abi. Bir şey değil kuzum. Sen bunu iç. Bana yardım edecek anneme getiriyorum. Tamam mı? Tamam. Anne, anne, hadi gel. Geldim. Geldim, geldim. Ne oldu? Hani sen içmene yardım edecektin ya. Evet, tamam. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Hı? Al. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım da al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım da al bakalım. Ay canım, bundan sonrasını sen yedirsene abisi. Tamam, olur. Ben de babana şey yaptım. Ee, tarhana aldırayım bari. Başka çare yok. Tarhanamız bitti. Evet, evet. Messi vurdu. Messi vurdu ve gol. Ay Allah'ım, yine mi maç? Evet, ne olmuş? Çık dışarıda biraz tarhana al diyecektim. Hı, oluruz oluruz. Tamam, tarhana bitti evde. Ay, heh. Ben sana yedireyim, merak etme. Ah. Sen bir daha hastacıklar olma, tamam mı? Tamam abi. Ah, ay, heh. Çorba bitti. Bir şey daha ister misin? Şey, biraz daha yemek olur mu? Tamam, ben hemen sana yemek yapayım. Gidiyorum. Ay, şunu da alayım. Hadi gel bakalım. Evet. Ah. Evet, evet. Biraz un. Fış. Puş, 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 puş. Biraz kuru fasulye. Fış. Biraz hmm, ne koyacak ki? Heh, şimdi fırına. Fıç.
Bıcıng. Heh, oldu. Şimdi bunu kardeşime götüreyim bari. Canım kardeşim. Abi. Al patates ye. Bak al al. Ye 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 ye. Oh çok güzel. Bitti galiba. Evet evet bitti. Merak etme ben bunu götüreyim. Merhaba kızım. Merhaba anne. Hmm. Anne, babam da hala galiba tarhana almadı. Hala kapı zili çalmadı. Um, galiba anne. Evet ben bir bakayım babana. Hadi be, hadi be. Sıyırdı ya Allah'ım ya. Nasıl oyuncusunuz bal dayıl ya. Sen hala gitmedin mi? He, şey şey tamam gidiyorum. Ah bu erkekler. Ah bu kadınlar. Nasıl babalıktır yahu? Nasıl babalıktır bu? Ay kızım. Nasıl babalık yapıyorsa. Canım iyi misin? Şey iyiyim desem yalan olur. Hmm, merak etme iyileşeceksin. Tamam anne. Kardeşin nerede? Şey az önce bana patates yedirdi. Ne? Patates mi? Hayır. Of o da patates yapmayı bilmiyor ki. Hemen onunla konuşmalıyım. Peynir, peynir gelir misin yanıma? Efendim anne? Sen kardeşine patates mi yedirdin? Ee, şey evet. Peki patatesin içine ne koydun? Şey biraz kuru fasulye, biraz un falan öyle şeyler. Ne? Kuru fasulye ve un mu? Ah peynir, ah, ah. E ne yapayım daha bilmiyorum ki. E bana söyleseydin ya. Niye söylemedin ki?
Ama anne, ablam yiyecek istemiş. İşte kardeşim yiyecek istemişti. Ben de yaptım. Ah, tamam. Sen çok iyi yüreklisin ama işte yapmamalıydın. Baban birazdan tarhanayı getirir. Tamam anne, bir daha yapmayacağım. Özür dileyim. Tamam, ben seni kabul, senin özürünü kabul ediyorum. Merak etme sen. Yuppi yuppi yuppi. İşte bu benim annem.
Din don din don.
Hah, geldi işte babam. Ben kapıya bakayım. Dım dam dım dam. Geldim geldim. Çık. Hoş geldin. Hoş bulduk. Al tarhana. Sağ ol. Bir şey değil. Şimdi maça devam edebilir miyim? Heh, tamam, devam et. Evet, işte bu. Eh, bu iyi niyetlilik nereye kadar gidecek anlamadım ben. Şimdi bunu tarhana yapalım. Aman yapma. Çocuk bu bulanlısı gelmiştir tarhan, tarhanadan. Heh. Heh. Aman ya, maç bitmiş işte. Öf, öf. Böyle şey olmaz ya. Abi kadın, abi kadın. Heh. Başka bir şeye bakalım o zaman. Hmm. Bakalım gündemde ne oluyor. Çıkırt. Bir gün sonra. Galiba iyileştim. Ah. Kızım, kalkmamalıydın. İyi ama anne, şey ben iyileştim bak, zıplıyorum, zıplıyorum. Senin üstünde zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Senin üstünde zıplıyorum. Hayır. Kızım tamam tamam, iyileşmişsin. Kardeşin de çok istiyordu zaten iyileşmeni. <gasps> Kardeşim doğuyor, onu e, iyileştiğimi söylemedim. Ne oldu? Kim iyileşti? Ben ben iyileştim. <gasps> İyileştim mi canım kardeşim? Anam galiba da demin yatağa devirdim ama boş ver. Ay, sen iyileştin. Ay ben hadi gidiyorum. Hadi oyun oynayalım. Hadi tamam. Sen iyileştin ya. Yuhuu. Kardeşim iyileşti. Kardeşim iyileşti. Evet yuhu, iyileştim.